Adım Fatih Aslan. Almanya Frankfurt'tan geldim buraya. 27 yaşındayım. Bundan 5-6 sene önce saçım dökülmeye başladı. Ve bu benim için büyük bir stres olmaya başladı. Yani artık şakma takmaya başladım. Ve yani psikoloji olarak insan zaten istemiyor böyle saçsız gezmeyi. Şakmayı bırakmak için artık dedim bir şey yapmam lazım. Saçı ektirmem lazım. Tabii insanda bir korku oluyor ilk önce bir. Ama herkes yardımcı oldu burada. İnternette tabii ki ilk önce çok araştırdım. Yani her yeri araştırdım. Ve burası yani çok şey geldi, sıcak geldi. Yani hemen zaten sorularıma cevap geldi. Cumartesi sabah 8.30'da randevum vardı. Buraya geldim ve hocalar beni bekliyordu zaten. Bir görüşme yaptık. Hoca bana ne yapılacağını anlattı. 2 günlük bir süreç bekliyordu beni. İlk gün saç ekimi yapıldı. Ertesi günde yıkamaya geldim. İşlem çok hızlı bir şekilde bitti. Yani tahminimden daha hızlı bitti. Saç ektirmeyi düşünenler için tavsiyem beklemeyin. Yani korkmayın. Gerçekten de korkulacak hiçbir şey yok. Buraya Quartz'a yazın. Size her şeyi detaylı anlatacaklar. Yani ağrısız, sızısız, çok hızlı bir şekilde biten bir şey. Yani ben Quartz'a gerçekten çok teşekkür ediyorum ve şu an çok mutluyum.